Sevgili Değer ve Mehmet, altı Temmuz iki bin on iki Mihrabat Korusu'ndayız ve biz bizimle birlikte çalışmayı tercih ettiniz. Neler hissediyorsunuz? Bize söylemek istedikleriniz var mı?
Valla
Her şey çok güzel. Çok düzgün. Her şeyi çok beğendik. Bütün her şey, masalar.
Ofisimizde gördüğünüz gibi mi her şey? Gerçeğe
Evet, her şey.
evet, birebir aynısı ve
yansıttı mı?
Evet, birebir aynısı.
çok yardımcı oldular. Özellikle Gizem modeli.
<laughs>
<chuckles> Masalar çok güzel gördüğümüz kadarıyla ve herkes çok beğenmiş.
Çok şık oldu diyorsunuz.
Çok memnunuz. Çok yardımcı oldunuz.
Peki bizimle çalışmak nasıldı? O aşamalar nasıldı?
Valla gayet güzel geçti. Hani biz geldiğimizde ilk konuşma, sonradan devamında geldiğimizde hani çok rahattık. Hani hiç şey yapmadık. Telaşlanmadık. Hani bir şeyler, evet, hani bir şey, bir aksaklık falan olacak diye düşünmedik ve çok güzel şu anda.
O güveni verdik size.
Birazdan da göreceğiz.
Peki Osman Bey'e söylemek istedikleriniz var mı?
Valla Osman Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Bey'e çok teşekkürler.
<chuckles> Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Ee, kendisinin de size çok selamları var. Bir ömür boyu mutluluk diliyoruz Hülya Wedding ailesi olarak.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür
Hoşça
Sağ olun.
ediyoruz.
kalın.
Kolay gelsin.